Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Lenovo Legion Go'nun uzun süreli kullanım deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Neredeyse on bir aydır kullanıyorum ve hala ilk günkü güzelliğini koruduğunu düşünüyorum. Daha güçlü oyuncu bilgisayarları çıkmış olsa da Legion Go bence hala masaüstü bilgisayarlar gibi kullanılabilecek taşınabilir bir oyuncu bilgisayarı olarak piyasadaki yerini hak ediyor. Tabii ki ürünü beklentilere göre değerlendirmek lazım. Eğer çok güçlü sanal makineler yönetmek, tüm oyunları en yüksek grafik ayarlarında oynamak ve aynı anda video düzenleme işlemleri yapmak istiyorsanız bu cihaz sizin için uygun olmayabilir. Ancak taşınabilir bir cihaz olarak elde kullanım deneyimi son derece tatmin edici. Ürünün ekranı gerçekten etkileyici. Asus R O G Ally gibi yüz yirmi hertz V R R yenileme hızı sunmasa da yüksek çözünürlük ve D C I P üç renk gamı sayesinde renkler canlı ve kaliteli görünüyor. Bu da oyun oynarken sinematik bir deneyim sağlıyor. Ekran boyutunun yedi inç ila sekiz nokta sekiz inç arasında sadece bir nokta sekiz inç fark diyebilirsiniz. Ama bu fark taşınabilir el bilgisayarları için oldukça büyük bir etki yaratıyor bence. Özellikle Legion Go'yu masaüstü modda çalıştırırken ayrılabilir kollarının, kickstand'inin ve F P S modunun oyun deneyimine katkıları güzel ve diğer ürünler bu deneyimleri pek fazla veremiyor. Bu arada ürünün çıkarılabilir kollarından bahsettik. Burada belirtmek istediğim bir önemli nokta, normalde Nintendo Switch'teki Joy-Con'ları çıkardığımızda sol ve sağ Joy-Con farklı iki kol haline gelebiliyor. Yalnız burada bilmeniz gereken bir nokta, Lenovo Legion Go'nun kollarını çıkarsanız bile sadece bir kişi bu iki kolu kontrol edebiliyor arkadaşlar. Büyük ekranın avantajını gördüğümüz bir diğer nokta ise Witcher gibi diyalog ağırlıklı oyunlarda ekrandaki yazıların daha rahat okunabilmesi. Bu arada tablet modunda cihazı dokunmatik ekran ile kullandığınızda yanlış yerlere basma oranı diğer taşınabilir ürünlere göre daha az. Bu da ürünü masaüstü modda kullanırken bizlere daha iyi bir deneyim sunmak için yeterli. Ayrıca sağ kola eklenen trackpad ve scroll tuşları güzel bir Windows deneyimi için ekstra bir artı yaratıyor. Cihazın en büyük sorunlarından biri Windows işletim sistemi ile gelmesi. Windows daha çok masaüstü bilgisayarlar için tasarlanmış bir işletim sistemi ve taşınabilir oyuncu bilgisayarlarında gereksiz birçok servis çalıştırıyor. Bu da bazen performans düşüşlerine, ayrıca kaynak kullanımındaki hatalar nedeniyle pil ömrü üzerinde olumsuzluklara neden olabiliyor. Özellikle uzun süreli oyun seanslarında cihazın gereksizce ısınması ve yavaş bir şekilde çalışması Windows'tan kaynaklanabiliyor arkadaşlar. Bu noktada Microsoft'un taşınabilir oyuncu bilgisayarları için optimize edilmiş daha hafif bir Windows sürümünü sunması bence faydalı olur. Her ne kadar bu sorun bütün taşınabilir bilgisayarları etkilese de maalesef Legion Go Windows problemlerinden elimde bulunan diğer taşınabilir oyun bilgisayarlarına göre daha fazla etkileniyor. Yalnız bu problemleri çözümlediğiniz zaman gerçekten o büyük ekranı ve kaliteli renkleri sizi oyun dünyasının içine diğer cihazlara göre çok daha iyi çekiyor. Belki bu anlamda Zaten biz laptopta ve monitörde oyun oynuyoruz diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar unutmayın, bu bir taşınabilir oyuncu bilgisayarı ve yüzünüze, vücudunuza daha yakın tutuyorsunuz. Bu da oyunun size verdiği deneyimi diğer cihazlara göre daha farklı bir şekilde yaşamanıza neden oluyor. E, bu anlamda da ekran ne kadar büyük ve canlı ve kaliteli olursa emin olun oyundan aldığınız zevk de o oranda artıyor arkadaşlar. Bu anlamda Lenovo Legion Go biraz büyük olsa bile kollarının arkasındaki bombeli yerler tam avucumuz içine gelerek bence bizlere çok güzel bir ergonomi sağlıyor. Evet, e, ürün biraz ağır, yüksek kullanımlarda, uzun süre kullanımlarda belki kolda, elde yorulmalar yaratabiliyor. Ama emin olun arkadaşlar, diğer taşınabilir oyuncu bilgisayarları da bu sorunlara yol açabiliyor. O yüzden düzgün bir yerde, düzgün bir şekilde kollarımızdan destek alarak oyun oynadığımızda özellikle dik duruşumuza da dikkat ederek hem sağlık problemlerinin önüne geçebilir hem de oynadığımız oyunu en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde ve zevk alarak oynayabiliriz. Lenovo Legion Space uygulaması aldığı güncellemelerle iyileşmiş olsa da hala Asus'un Armoury Crate'i kadar gelişmiş değil. Legion Space oyunlarınızı yönetmenizi ve çeşitli ayarları yapmanızı sağlayan tek bir platform sunmaya çalışıyor. Ancak kullanıcı deneyimi açısından hala bazı eksiklikleri var. Özellikle T D P ve fan ayarlarına hızlı erişim sağlanabilse de bazı ayarları değiştirmek için menü içinde uzun süreler dolaşmanız gerekebiliyor. Bu da bazen kullanıcı deneyimini olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Tabii bu durum cihazı ne kadar derinlemesine ayarlamak istediğinize göre değişebilir. Ama son güncellemelerle artık birçok menü ayarına kısa yollar atayabiliyoruz. Bu da bana Legion Go'nun ilerleyen güncellemelerinde Legion Space uygulamasını bizler için daha iyi hale getireceğine dair bir kanıt sanki. Bu problemleri çok da kafaya takmamamız lazım diye düşünüyorum. Armoury Crate tarzında daha entegre ve kullanıcı dostu bir yapı sunulursa Legion Space çok daha işlevsel bir hale gelebilir. Cihazın donanım özelliklerine baktığımızda soğutma fanlarının düzenli temizlenmesi gerekiyor. Evde özellikle hayvan besleyen kullanıcılar buna daha dikkat etmeli. Çünkü fanlar toz ve tüylerle dolduğunda performans düşüşlerine neden olabiliyor. Ayrıca cihazın D-pad'i ve hoparlör kalitesi beklentilerin altında kalıyor. Oyun oynarken iyi bir kulaklık kullanmanızı öneririm. Çünkü dahili hoparlörler ses kalitesi açısından bence yetersiz. D-pad ise özellikle Asus R O G Ally X'in D-pad'ini deneyimledikten sonra bana biraz daha zemine yakın, sert ve bayağı kaygan geldi. Bu da özellikle platform, retro ve dövüş oyunu seven arkadaşları D-pad'den uzaklaştırabilir. Hani kullanılabilir mi? Evet. Peki güzel mi? Bence hayır. Lenovo gibi saygın bir firmanın bence bu cihaza daha iyi bir D-pad eklemesi gerekirdi. Ses konusunda ise ses iyi ya da kötü olsun, oyundan tam anlamıyla alınması gereken deneyimin bence bir oyuncu kulaklığıyla sağlanabileceğine inanıyorum. Oyun içi diyaloglar, üçüncü şahıs sesleri, doğa içinde hem ağaçların hem canlıların hem de birçok hoparlörde duyamayacağınız frekanstaki efektleri en iyi şekilde deneyimlemek için kulaklık bence şart arkadaşlar. Yakında kanalımda oyuncu kulaklık incelemelerine de başlayacağım.
Lenovo Legion Go'nun pil ömrü ne yazık ki çok iyi değil. Ortalama bir buçuk saat oyun süresi bizlere sunuyor. Bu yüzden çoğu zaman prize yakın oynamak bence daha mantıklı. Ayrıca pil ömrü oynadığınız oyunun sistem gereksinimleri, oyun esnasındaki ekran parlaklık ayarlarınız, fanların çalışma şiddeti, kullanılan T D P'nin az ya da çok oluşu, oyun esnasında sesin yüksekliği ve Wi-Fi, Bluetooth gibi özelliklerin kapalı ya da açık olmalarına göre değişebiliyor. En yüksek ayarlarda pil ömrü bir saatlere kadar inebilirken Souls-like tarzı oyunlarda üç saatlere kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Retro oyunlarda ise ekran parlaklığı optimize edilirse bu süre arttırılabiliyor. Örnek vermek gerekirse Slay the Spire gibi çok fazla güç gerektirmeyen oyunlarda güzel bir optimizasyonla dört saat kırk dakikalara kadar pil ömrü sağlanabiliyor. Bu arada oyun oynarken aynı anda ürünü şarj etmek istiyorsanız ya içerisinden gelen altmış beş wattlık şarj aletini kullanmalı ya da bu güçlere çıkabilen bir harici şarj cihazı bulundurmalısınız. Cihazı seyahatlerde yanınıza almak istiyorsanız şarj aletini de ayrıca taşımanız gerekecek. Bunun nedeni Lenovo Legion Go ile beraber gelen çantanın sadece Legion Go'yu alabilmesi. Hatırlarsınız arkadaşlar, Steam Deck ve Steam Deck O L E D'in çantaları arkasında boşluk barındırıyordu ve buraya da tam da şarj aletleri sığabiliyordu. Bu bakımdan bence çok iyi düşünülmüştü ama maalesef Lenovo Legion Go'nun çantasında böyle bir yer yok. O yüzden ürünü alırken yanınıza şarj aleti almak istiyorsanız ona göre de ayrı bir yer ayarlamanız gerekecek. Lenovo Legion Go'ya düzenli güncellemeler yapıyor ve bu cihazın performansını olumlu yönde etkiliyor. Ancak Windows tabanlı olması nedeniyle bazı uyumluluk ve performans sorunları devam ediyor. Cihaz doğru ayarlarda kullanıldığında en iyi taşınabilir oyun deneyimini bizlere sunuyor. Özellikle son zamanlarda yapay zekanın da ilerlemesiyle oyun içi performans algoritmalarının iyileşmesi, A M D'nin F S R ve Windows tabanlı uygulamaların en önemlisi Lossless Scaling sayesinde grafik yönünden bilgisayarları zorlayan oyunlar artık doğru ayarlar altında bu tarz taşınabilir bilgisayarların bu oyunları yüksek F P S ve kaliteli görüntülerde oynayabilmelerine büyük katkı sağlıyor. Normalde ilk çıktığında Legion Go'nun gereksiz yere fazla çözünürlük ve ekran tazeleme hızı oranları artık pek de gereksiz kalmamış oluyor arkadaşlar. Çünkü birçok oyunda yapay zeka sayesinde iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlük ve yüz kırk dört hertz ekran tazelemelerine artık çıkabiliyoruz. Sonuç olarak Lenovo Legion Go hem büyük ekranı hem de taşınabilirliği ile oyuncular için güçlü bir seçenek olmaya bence devam ediyor. Oyun deneyiminiz için doğru optimizasyonlar yaparak ve cihazı düzenli bakımda tutarak bu cihazdan en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Eğer siz de Lenovo Legion Go ya da başka taşınabilir oyuncu bilgisayarlar hakkında daha fazla video görmek istiyorsanız yorumlarda bana bildirin. Beğendiğiniz videolarıma beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.